Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Uğur Tarım. Bugün yine yeni bir projeyle karşınızdayım. Bugünkü projemde size bir basit motor yapacağım arkadaşlar. Daha önce çeşitli motor modelleri yapmıştım. Vidadan motor yaptım. Mıknatıs ve bobin teli, ince bobin teli kullanarak motor yaptım. Şimdi de şöyle kalın yalıtımlı bir telden bir pil ve neodyum mıknatıs vasıtasıyla yeni bir motor yapacağım arkadaşlar. Şimdi elimizde şöyle yalıtımlı bir tel var arkadaşlar. Bu yalıtımlı telin tam orta noktasını tespit edeceğim şu şekilde. Şurası orta noktası. Bu orta noktasını içe bükeceğim. Şu şekilde elimle yapacağım bu işlemi. İçe büktükten sonra şöyle bir kavis vereceğim buradan. Hızlı bir şekilde gösteriyorum. Size verdiğim kavisi de gösteriyorum. Şu şekilde, evet. Dengeli bir şekilde olması gerekiyor. Yani bıraktığım zaman dengede duracak şurada. Ve şu eğdiğim yerin alt kısmını kazıyorum arkadaşlar. Bu yalıtımlı bir tel olduğu için kazıyorum. Siz farklı maket bıçağıyla da burayı ne yapabilirsiniz? Kazıyabilirsiniz. Ben bunun ağzıyla kazınmayı tercih ettim. Evet, burayı kazıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde, evet. Oldu. Şu şekilde içini kazıyorsunuz. Yani şu değecek, pilimize değecek kısmını şu şekilde kazıyorsunuz. Sonra pilimizin boyunu ölçüyorsunuz arkadaşlar. Pilimizin boyunu ölçtükten sonra içe şu şekilde büküyoruz ve pilimizin boyunu ölçüyoruz. Altına neodyum mıknatıs geleceğini de unutmuyoruz. Şu şekilde neodyum mıknatısımızı yerleştirelim altına. Şöyle dengede durabilecek şekilde yapacağız ve şöyle birbirlerine yaklaştıracağız kenarları. Şu şekilde. Evet. Şöyle dengede durması benim için önemli. Şöyle baktığımız zaman şurası da tam orta noktasını gösterecek. O da önemli. Evet. Şöyle açtığım zaman hem bunun üzerinde duracak hem de şuradaki neodyum mıknatısa kenarları dokunacak. Yani şu şekilde neodyum mıknatısa, alttaki neodyum mıknatısa iki kenarda dokunacak. Ve ben şu yalıtımlı telimin iç taraflarına kazıyacağım arkadaşlar. Şimdiden kazımaya başlayayım şu şekilde. Şöyle iç tarafa neodyum mıknatısa değecek kısımlarında kazıyorum. Şu şekilde.
Ve dengesini ayarlamak zorundayım. İyi bir şekilde kazıyın bunların. Yukarısında şurayı da bakın. Burayı kazıyorsunuz. Şu uç noktasını ve iç taraflarını, iki iç tarafını, yani şu neodyum mıknatısına değecek bu iç tarafıyla şu iç tarafını kazıyorsunuz. İki iç tarafı. Şöyle bıraktığınız zaman neodyum mıknatısa ne yapacak? Değecek. Değdiği zaman da hareket edecek arkadaşlar. Ben şu anda tam olarak kazınmadığım için hareket etmiyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bobinimiz bitti. Bobinimizin şu artı kutbuna gelecek kısmı kazıdık. Sonra bobinimizin şu neodyum mıknatıslara gelecek kısımlarının iç tarafını da kazıdık şu şekilde. Şurada bir delik gibi bir şey oluşturduk. Şu şekilde. Bunu oturtuyoruz dengeli bir şekilde. Ve dönmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel döndü. Bakın arkadaşlar şu anda gayet güzel dönüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel dönüyor. Döndü döndü. En sonunda attı.